Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da elektrik ve gaz fiyatları düşecek. Özellikle elektrikte büyük düşüş bekleniyor. Temel tarifede olan milyonlarca aile yararlanacak ama her firma indirim yapmıyor. Buna rağmen zam yapanlar bile var. Az da olsa karşılaştırıp eğer zamlı tarife ise değiştirmeniz gerekiyor. Grundversorgung deniyor. Öyle bir şey var. Yani size özel bir sözleşme ya da paket yapılmamışsa bölgede en çok müşterisi olan firmanın temel tarifesi uygulanıyor. Ailelerin dörtte biri hala bu tarifede, gazda oran ondan çok daha düşük. Diğer tedarikçiler bundan daha uygun fiyatlar verebiliyorlar. Ama ben neredeyim? Ben de ondayım. Niye? Çünkü onunla şimdi kim uğraşacak, gidecek, başvuracak, değiştirecek diye düşünüyoruz ve maalesef her sene yüzlerce avroyu çöpe atıyoruz. Hamburg'dan İstanbul'a tatile giden böcek ailesi zehirlendi biliyorsunuz. İkisi çocuk, dört gurbetçi vatandaşımız maalesef hayatlarını kaybettiler. Adli tıp ön raporu açıklandı. Yine belirsizlik var. Hiçbir şey belli değil. Gözaltına alınan midyeci, lokumcu, kokoreççi ve kafe işletmecisi tutuklandı. Daha önce toplamda onlarca suçtan hüküm giyen insanlar var aralarında. Maşallah esnaf değil, suç makinesi. Midye tezgahından numune alınmış, bir şey çıkmamış ama bir buçuk gün sonra. Kuru yemişçinin analizi henüz bitmemiş. Otel mühürlendi. Aynı otelde kalan iki turist daha hastaneye kaldırılmıştı. Uzmanlar hastanenin de ihmali olduğunu düşünüyorlar. Muayeneden sonra otele geri göndermişler. Direkt yoğun bakıma almış olsalardı belki de yaşayabilirlerdi. Yani hala hiçbir şey belli değil. Ama aynı gün Türkiye genelinde yüzün üzerinde zehirlenme vakası yaşandı. Yani numune alıp kontrol ediyorlar iki gün sonra. Büyükler Badel Harabül Basra derlerdi. Yani Basra harap olduktan sonra. Yeni emeklilik paketi ciddi bir siyasi krize dönüştü. Genç C D U'lular anne emekliliğine tepkili. Fraksiyonun yarısına yakını ret verebilir. Bu durumda yasa reddedilecektir. Paketin içinde aktif emeklilik, daha doğrusu mezarda emeklilik de var. Emekliler çalışmaya devam ederlerse çok daha az vergi ödeyecekler. Çocuk yetiştiren annelere ek emeklilik hakkı geliyor. Emekli maaşları da ortalama ücretin yüzde kırk sekizine sabitlenecek herkes için. Mevcut maaşlarla zor geçinen halk emekli olunca hiç geçinemiyor. kırk beş yıl asgari ücretle çalışan sekiz yüz elli avro alıyor. Hükümet bunu bile geçirecek, şu yasayı bile geçirecek güce sahip değil. Ama bir trilyon borç alalım, silaha gömelim, Ukrayna'ya gönderelim derseniz meclis ayakta alkışlıyor.
Lidl ve Kaufland'ın sahibi Schwarz Grubu Brandenburg'a on bir milyar avroluk veri merkezi kuracak. Bu merkez yapay zeka odaklı olacak. Grup tarihindeki en büyük yatırım önümüzdeki yılın sonuna kadar tamamlanması planlanıyor. Yenilenebilir enerjiyle çalışacak. Almanya akıllanmaya başladı. Yapay zekaya çok ciddi kaynak aktarıyorlar. Ama yapay zekanın tam olarak ne olduğunu hala anlamış değiller. Yani iyi bir şey, onu hepimiz biliyoruz. Para harcıyoruz, çoğu boşa gidiyor. Hiç yoktan iyidir. Japonlar altına, kılıca ve aynaya sahip olacaksın derler. Altına sahip olacaksın çünkü paran varsa güçlüsün. Kılıca sahip olacaksın, silahın olacak ki düşmanlarından korunabilesin. Bu akıl da olur. Aynaya sahip olmak en önemlisidir. Aynaya sahip olan bakar ve ne yapıp yapamayacağını bilir, haddini bilir. Bu yüzden yüksekten uçmaz ve hata yapmaz. Tarım Bakanı Rainer A B D'ye hareket etti ama uçağı kalkıştan kısa bir süre sonra arıza yaptı. Geri dönmek zorunda kaldı. Nebraska programı iptal edildi. Bakan tarifeli uçakla direkt Washington'a gitti. Geçen haftada Dışişleri Bakanı'nın uçağı arızalanmıştı. İtibardan tasarruf ediyorlar. İtibardan tasarruf olmaz. Amerikan bombardıman uçakları da Kuzey Almanya'da tatbikat yapıyor. Rusya karşılık olarak Baltık Denizi'ne savaş gemilerini gönderdi. Mecklenburg-Vorpommern'da yaşıyorsanız bombardıman uçaklarının gürültülerini net bir şekilde duyabilirsiniz. Tatbikata Finlandiya, Litvanya ve İsveç de katılıyor. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Bad Salzuflen şehrinde A F D'li aday belediye başkan yardımcısı seçildi. A F D'nin üye sayısı yeterli olmamasına rağmen gizli oylamada diğer partilerden meclis üyeleri de ona oy verdiler. Bakın bu bizim için önemli bir işarettir. A F D dışında da destekçileri var. Bunu unutmayalım. Oylama gizli olursa birden karşımıza çıkıyorlar. Ama sonrasında başkan yardımcısının görevden alınması için bir açık önerge verildi. Onun oylaması da yarın yapılacak. Karadağ iki Türk vatandaşının olay çıkardığı gerekçesiyle Türkiye'ye yönelik vize serbestisini askıya almıştı. Soruşturmanın ardından Türk vatandaşlarının suçsuz olduğu ortaya çıktı. Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye yeniden vizesiz seyahat hakkı tanınacağını açıkladı. Arada çıkan olaylarda Karadağlılar bazı Türk dükkanlarını da ateşe vermişlerdi. Rus basını Güvenlik Sekreteri Soygu'na suikast planlandığını yazdı ve saldırıdan Ukrayna'yı sorumlu tuttu. Saldırının mezarlık ziyareti esnasında yapılmasının planlandığı iddia edildi. Fransa ve Ukrayna ise yüz Rafale savaş uçağı için anlaşma imzaladılar. Sözleşmede insansız hava araçları ve radarlar da var. Zelenski yüz Fransız savaş uçağının tarihi öneme sahip olduğunu söyledi. Ona göre bu savaşın gidişatında da önemli rol oynayacak. Avusturya'da Güney Afrika'dan gelen yeni bir solucan türü tespit edildi. Adı Obama Nungara. Normal toprak solucanlarını yiyor. Bu da toprak kalitesini olumsuz etkiliyor, tarıma zarar veriyor. Çünkü solucanlar toprağın verimini ve besin zincirini doğrudan etkileyen canlılar.
Avusturya şrinkflasyona karşı da harekete geçti. Gizli zam. Yeni yasa çıkarılacak. Şrinkflasyon ambalaj içindeki ürün miktarının azaltılıp fiyatın aynı tutulması demek. Brüksel'deki eski Avrupa Birliği binası da Moldova vatandaşı olan yüz kişi tarafından işgal edildi. Polis tahliye etmeye çalışıyor. İsviçre'de ise hayvansal gıdalarda kimyasal taraması yapıldı. dokuz yüz örnekten yüzde sıfır nokta sekizinde yasal sınır aşıldı. O da biraz. Süt ürünlerinde hiç aşılmadı. Bakın bu taramaları birileri ölmeden yaparsanız ölümleri önleyebilirsiniz. E, şrinkflasyon dedik, bir şey unuttum. Bir de skinflasyon var. Yani kar marjını yükseltmek için fiyatı aynı tutup ürünün kalitesini düşürmek. Granini meyve suları vardı. Aynı fiyata sattığı portakal suyuna yarı yarıya daha az portakal koymuştu. Ve yılın en yanıltıcı ambalajı seçilmişti. Buna skinflasyon deniyor. Yani her şey bozuldu. Önce ekmekler bozuldu, sonra portakal suları. Sonra her şey. Oktay Akbal'ın öyküsüdür. Her şeyi düzeltebilirsiniz. Yıkılan bir şehri bile yeniden inşa edebilirsiniz. Geri getiremeyeceğiniz, düzeltemeyeceğiniz tek bir şey vardır: insan. Onu çocukluktan yetiştireceksiniz. İnsanı çocukluktan düzelteceksiniz. Bunu da öğretmen yapar. Bir adam bütün hafta çalışmış, çok yorulmuş. Hafta sonu oğlunu sinemaya götüreceğine söz vermiş ama söz verdiğini de unutmuş. Oğlu heyecanla yanına gelince demiş dur ben bir bahane uydurayım. Orada gazetenin verdiği bir dünya haritası varmış, onu görmüş. Almış bu gazetedeki haritayı parçalara ayırmış ve oğluna demiş ki eğer bunun bütün parçalarını birleştirip düzgün bir harita çıkarabilirsen, doğru yaparsan seni sinemaya götüreceğim. Tamam demiş. Küçücük çocuk o haritadaki ülkelerin yerini nereden bilecek? Yapamaz. Ben de kurtulurum demiş sinemaya gitmekten. Çocuk on on beş dakika sonra elinde düzgün bir haritayla gelmiş. Baba demiş bak haritayı düzelttim. Hadi sinemaya gidelim. Adam şaşırmış. Sen bu ülkelerin yerini nereden biliyorsun? Bunu nasıl başardın diye sormuş. Çocuk baba demiş, verdiğin haritanın arkasında bir insanın posteri vardı ve insanı düzelttiğimde dünyada kendiliğinden düzeliverdi. İnsan düzelirse her şey düzelir, parlar. Bir Turgut Uyar şiiri gibi. Geyiğin gözleri pırıl pırıl gecede. İmdat ateşleri gibi ürkek, telaşlı. Sultan hançerleri gibi ay ışığında, bir yanında üst üste üst üste kayalar, öbür yanında ben. Ama siz zavallısınız. Ben de zavallıyım. Halbuki geyikli gece ormanda, keskin mavi ve hışırtılı geyikli geceye geçiyorum. Uzanıp kendi yanaklarımdan öpüyorum. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.